Şuraya bak, daha hala uyanamadı ya. Nasıl uyuyor fosur fosur? Dalyan! Bizim kirpiğimiz kirpiğimize değmemiş, umurunda mı? El alemin sekreter kızlarıyla orada burada fink attı. Ay mala ne olacak? Şşt Dalyan! Ya uyansana be! Uyan da hesap ver, ne yaptın bütün gece Dalyan! Çek şu ayaklarını! Ben sana gösteririm şimdi. Dalyan! Kış uykusuna yatmış ay sanki be! Ay, ben sana sorarım. Uyandırıyor muyum, uyandırmıyor muyum? Görürsün sen. Dur sen dur.
Ay ya. Ya bu ne gürültü ya? Aa. Konuşacağım da.
Allah Allah. Dur, dur evladım korkma benim. Ne oluyor bu dürüyelerde gene?
Ben şimdi onları susturmasını bilirim anne.
Allah Allah, hep hep böyle.
Ne olur biri sustursak şunları artık anne.
Dur bilmiyorum ki ne yapayım. Aa, ne yapayım kızım? Ayıp, ayıp, ayıp. Ha bak kesildi.
Demek hala uyanmadın ha?
Aa, ver bakayım şunu. Çok oldunuz ama.
Ay bu ne? Nemide teyze.
Allah kahretmesin. Aa, evimizi tepemize yıkacaklar canım.
Vallahi.
Bak kesildi kesildi. Hadi artık yatabilirsiniz, hadi hadi.
Aa, ay nihayet, nihayet.
Kız bana bak be.
Ne?
Ben kaldığım yerden o rüyayı nasıl göreceğim?
Ay bana ne, ben uykum kaçmadan yatmak istiyorum.
Tabii sana ne bana ne.
Ah, Bana bak seli olmasın sakın bu.
Hii, vallahi zeliyse canımızı okur.
Hadi yatın ben bakarım.
Ay anne açma.
Anne dur açma.
Açma anne.
Açma, açma ne olursun. Seli gelmiştir belki. Vallahi benim bir kabahatim yoktu anne.
Vallahi canımızı okur önce bana da çok kızgın.
Yani iki tane uğur vardı. Benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu bu durumda.
Ya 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 hiç sorma anne.
Ay kızım ne demek istiyorsunuz anlamadım. Çekil açayım.
Ay, açma anne.
Bak anne eğer sel ise ben bu evde yokum ona göre.
Ha ben katiyen yokum.
Allah Allah.
E bu ne canım? Her sabah her sabah bu kadar uyunmaz ki. Öğlen oldu.
Hı, sümüklü mendil. Anahtarlığı. Ana, tornavidanın ne işi var burada be? Şimdi yaktım seni. Anam vallahi kızın resmi ha. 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 Rahmetli anacığının resmiymiş be. Ama biz işimize devam edelim. Hı? Anam aşk mektubu. Vallahi billahi aşk mektubu. Hı. Ankara Otobüs İşletmeleri Başkanlığı'na. Hı, bu da değil be. Yok vallahi hiçbir şey yok. Ama ben kül yutmam Dalyan Efendi. Ne yapıp ne edip onursuz yasak aşkı ortaya çıkaracağım, görürsün sen. Leş gibi de rakıyla sigara kokuyor. Karnın parfümü sinse bile belli olmaz ki bu. Bunu daha önce niye akıl etmedim ya? Şimdi... Şimdi ne yapıyorduk? Şunu şöyle yapıyorduk. Kız aradıysa numarası nasıl çıkacak burada? Ondan sonra şu da şöyle. Ondan sonra yes diyorduk. Aman yes dedik ya be. Ana, bütün yazılar gitti ya.
Telefon. Cep telefonu. Nerede bu telefon? Telefon. Telefon. Alo. Evet. Benim. Ha. Ha. E, e, günaydın. E, evet. Geç kalmışım evet. Yani. Ha. Ha.
Adamı uyandıracağız diye göbeğimiz çatladı. Küçücük şeyin dütlemesine uyandı adam be.
Evet evet uyanım olmuşum. Ha, sağ ol Zeliş.
Gözün kör olmasın eme. Bir de zeliş meliş diyor utanmadan be. Karım duyar diye de hiç çekinmiyor, utanmaz arlanmaz şey.
Eh, tamam hemen geliyorum.
Hı.
Niye uyandırmadın kız beni? Elin kızı ta iş yerinden işe geç kaldın diye telefon ediyor, uyandırıyor. Sen hiç aldırış etmiyorsun ya.
Ay yavaş fincan yavaş. Ay öldüm bittim yorgunluktan.
Aman sen de hemen yoruluveriyorsun Nemide.
Ay hemen mi? İnsaf yani fincan. Sabahtan beri depo temizliyoruz. Ay.
Elinize geleni atmışsınız depoya.
Attık tabii elimizi. Ay depoda açık kaldı. Neyse.
Ama bırak yürü hele yürü.
Sonra. Ay. Kısmet. Kısmet.
Ha! Ay annem.
Anne, anne geldim anne.
Hoş geldin. Of iyi ya, genç kızımız var. Bütün işleri biz yapıyoruz.
Ay niye öyle konuşuyorsun anne?
Oh.
Ben her gün toz almıyor muyum?
Aman aman sen de kadın olacaksın da ben de göreceğim kızım, göreceğim.
Ay kadın olacağım tabii anne. Bak ben bir evleneyim, sen o zaman gör. Bal dök yala.
Keşke, keşke yeter ki sen evlen.
Ha.
Bu ne? Aa, bu kadar eski şeyi niye çıkardınız şimdi?
Ne canım işte.
Bak ben bunu odama almam ha.
Aman alma kızım alma. Biz zaten onu satacağız. Onun yerine böyle leğenmeyen bir şeyler alacağız.
Ha iyi o zaman.
Ha kulağınız kapıda olsun. Eskici geçerse haber verin.
Tamam. Bunun, bunun içinde ne var torbada?
Her şeyi de sorar.
Ay bu benim eteğim anne.
Aa, ver şunu ben köye yollayacağım.
Ay olur mu? Bu benim en çok sevdiğim etek hala.
Evet em, ama on yedi yaşındayken senin eteğindi kızım, ver şunu.
Ay ne olacak, ne fark eder?
Ay, aa, aa, aa.
Değişen bir şey yok ki, bak gel gör.
Bak şuna bak, ver şunu dedim ben.
Aa. Aa, hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Aa, hoş geldin Sakız Hanım. Hoş geldin Füsuncuğum. Geç.
Aa, nereden çıktınız sabah sabah, rüyanızdan mı gördünüz?
Merhaba. Evet.
Ne o, rahatsız mı ettik yoksa?
Estağfurullah, estağfurullah. Siz geçin, buyurun, buyurun, buyurun.
Ben şey yapayım mı, paltonuzu alayım mı?
Annemle size şu köşedeki terziye kumaş verdik de oradan geliyoruz.
Ha terziden geliyorsunuz. İyi ettiniz evladım.
Hı hı.
Geçin, geçin, geçin.
Şunu da.
Geç Sakız Hanım, geç, geç. Ha Füsuncuğum, yavrum, şunu ucundan tut da içeriye götürelim şu sehpayı.
Efendim?
Ha, Kısmet, yavrum kahvelerimizi yap sen de.
Tamam anne tamam.
Bu ne böyle? Eski püskü bir şey.
Ee,
Eskiciden mi aldınız bunu?
yok canım, ne alması, biz onu eskiciye vermek.
Eskiciden alınacak şey mi o? Has antika, antika.
Antika mı?
Antika ya Nemide.
Antika, antika.
Dedemin dedesinden kalma. Çoktan antika olmuştur.
Olmuştur çoktan antika. Çok eski, çok.
Antika ha?
Kahretsin, yine geç kaldım. Bu adam da gıcık. Randevusuna bir dakika geç kalsam. Seli, ay yine bana surat edecek. Sanki benim de suçum varsa gel uğra benden hoşlan dedim. En iyisi ben şu kıza görünmeden kaçayım.
Aa, İsmet, görüşürüz Levent, hoşça kal.
Seliciğim. Canım.
Benden mi kaçıyorsun?
Saçmalama. Niye senden kaçayım aşkım? Seli, Uğur olayında benim hiç suçum yok.
Ha canım.
Bilirsin ben öyle tip erkeklerden hiç hoşlanmam zaten.
Sen hala orada mısın? Boş versene, benim şimdi Leventciğim var. Hem de yat kulübüne üye.
Ay ne kadar sevindim anlatamam.
Selin, o zaman sana artık gerçeği söyleyebilirim değil mi?
Hangi gerçeği?
Biz Uğur'la çıkıyoruz. Alınmadın değil mi aşkım? Hem artık senin nasıl olsa Levent'ciğin var değil mi? <laughs> Şaka yaptım şaka. <laughs>
İsmet, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Benimle?
Hı hı.
Allah Allah. Nerede bu liste ya?
Kim o kız? Niye arıyor? Ona mı düştü seni uyandırmak? Sana diyorum ay.
Ne diyorsun Dürüye? Zaten listem gitmiş.
Başlayacağım sana da listene de be.
Yok işte yok. Ben gidiyorum. Hadi eyvallah.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ne diyorsun sen Dürüye?
O Zeliş midir nedir, onunla ne halt yediysen hepsini anlatacaksın bana.
Ne zelişi ne haltı ne diyorsun sen ya?
Bir de inkar ha?
Git başımdan Dürüye, zaten işe geç kaldım.
İyi git. Git bir daha da gelme.
Hatta dedemin dedesinin dedesine de hizmetlerinden dolayı padişah vermiş. Hangi padişahtı Nemide?
Ay hatırlamıyorum ki şey Cihangir Bey hep söylerdi ama.
Neyse canım işte sizin anlayacağınız çok değerli bir şey.
Belli belli bunun. Yani şu oymalara bir baksanıza. Ay. Her tarafı böyle inceden inceye her tarafını oymuşlar. Tam sultanlara layık olmuş değil mi?
Aa, hiç de öyle görünmüyor ama.
Yanılmış olmayasınız.
Olur mu canım? Dünyanın öteki ucundan antikacılar bunu görüp almaya geldiler ama hatıradır diye vermedik.
Oo, milyarlar teklif ettiler de ve vermedik.
Dünyada bundan iki tane varmış. Biri bizde, diğeri de Allah bilir nerede.
De- demek milyarlar verdiler. Buna.
Ha, tabii çok kıymetli bu. Anne, anne bunu benim çeyizime koyarız tamam mı?
Tamam tamam koyarız kızım koyarız.
Subhanallah.
Madem aile yadigarıymış, babadan oğula kalmalı. Yani Şadan da evin tek oğlu olduğuna göre.
Aa, vermem bir defa bu benim. Öyle değil mi anne?
Tamam kızım tamam tamam. Senin o senin.
Kalk anne kalk, gidiyoruz.
Ay nereye gidiyorsunuz canım?
Aa, ne güzel oturuyorduk.
Oturduk oturacağımız kadar.
Tabii tabii. Hadi Bir an evvel gidelim evimize.
İşimiz gücümüz var zaten. Hadi anne.
Siz bilirsiniz ama ne güzel oturacaktık biraz daha.
Sağ olun. Hadi görüşürüz, iyi günler.
Güle güle Füsun'cum, güle güle.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle Sakız Hanım. Bekliyoruz, bekliyoruz. Güle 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 güle. Oh, oh, iyi oldu Füsun, sana çok iyi oldu.
İyi oldu, sen burnu büyüklük edersen olur işte böyle.
İyi tamam da siz niye gülüyorsunuz?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Hasretinden vallahi sabaha kadar uyuyamaz artık.
Sabaha kadar olsa iyi ya. Bir ay uyuyamaz.
Bir ay değil.
Eskici! Eskiler alırım.
Eskici bak, eskici geçiyor. Sehpayı sehpayı alalım.
Aman Allah'ım.
Merhaba.
Aa merhaba. Ne oldu?
Tabii ki kabul etmedi. Randevuma tam yarım saat geç kaldım.
Neyse canım sen üzme kendini. Ben onu daha sonra sana ayarlarım.
Ay burası da çok kalabalık.
İsmet.
Zaten burası hep böyle kalabalık olur nedense.
Ya bak şimdi seninle bir şey konuşacağım.
Çay içelim mi? Ha?
Sen otur ben alırım.
Tamam sağ ol. Ne yapacağım ben? Şimdi yine senden hoşlanıyorum falan derse.
Ya anne olmaz ya, ya bu benim çeyizim diyorum ya.
Oo, hadi be hanım ablalar, ne vereceksiniz verin de işime gideyim.
Tamam be.
Haklı, haklı.
Tamam oğlum Benim çeyizimi mi vereceksin?
Al oğlum, al, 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 al bakalım. Şu, şunu alıyorum.
E, çok eskiymiş bu ya. Yarın bir gün dökülür bu.
Ay ne dökülmez, taş gibi, taş gibi bu dededen kalma.
Bileğen bir kova veririm.
Ha bileğen bir kuvvet.
Ay şimdi yani padişahtan kalan şeyimi veriyorsunuz, çeyizimi, leğenli kova plastik.
Evladım sen biraz susar mısın? Tut şunu. Ha, şu çamaşırlığı da alıyorum, şunu da alıyorum.
İyi iyi al.
Şu, şunu da Cihangir'e alalım, bak evladım.
Onu da al Eşref.
Aa fazla oldu ama.
Şunu da al. Olur mu evladım? Ne kıymetli şey veriyoruz sana. Hadi çocuğum, hadi neyse, hadi yeter. Hadi, hadi, hadi.
Hadi Rahmet yürü gidelim.
Eskici! Eskiler alırım.
Ya gidiyor işte ya. Göz göre göre gidiyor koskoca çeyiz be.
Kızım gelsene.